Beni de severler mi anne? Bu yıpranmış dünyada sevgi kalmamış. Herkes kendi derdinde anne. Düşene tekmeyi de geçmişiz. Düşen kurşun yağmuru altında kalmış. Maskeler çıkar mı anne? İki yüzlülük diz boyu. Bir insanla konuşurken hangi yüzüne konuşmalıyım anne? Maskelerin ardı korku dolu. Hayatın bu kadar zor olacağını neden söylemedin anne? Herkesin bir gün gideceğini neden söylemedin? Kalan sağlar bizimdir diye avuturken içimi, kalanların da gidici olduğunu neden söylemedin? Güvenecek kimse kalmadı mı anne? Daha ne kadar arkamdan bıçak yiyeceğim ben? Artık dayanabilirim. Bilmiyorum. Gücüm tükendi. Oysa ki ne güçlüydüm ben küçükken. Büyüdükçe sıkıntılar hep böyle artar mı anne? Sıkıntılar arttıkça destek olacaklarına hep gidecekler mi böyle? Gençliğimden mi acaba anne? Şarkılar hep kor gibi yakacak mı? Şiir de mi okuyamayacağım? Okudukça uykularım kaçıp duracak mı? Artık paramız kadar mı konuşmalıyız anne? Dostluklar, arkadaşlıklar da mı satılık? Köşeyi dönersek mi adam gibi adamlar olacak çevremde? Yok diye mi çok uzakta o mutlu kalabalık? Mutlu olmak için ne yapmalıyım anne? Sahi mutluluk nasıl bir duygu ki? Okursan adam olursun derdin ama okumak da mutluluğu getirmedi anne. Benim de hayat arkadaşım olmayacak mı anne? Yoluma yoldaş, sırrıma sırdaş olacak biri çıkacak mı mesela? Tek çocuğum diye mi bunlar? Tek geldim, tek mi göçüp gideceğim uzak diyarlara?
Bu okul neden sevgiyi öğretmiyor anne? Mutluluğu, dostluğu, arkadaşlığı. İnsanlar hep sınıfta kalmış demek ki. İnsanız ama becerememişiz insanlığı. Küçükken neden düştüğümde kaldırdın anne? Kimse yaraları kapatamıyormuş. Bir de marifetmiş gibi o yaralara tuz basar olmuş. Gözlerimi kapatmak istiyorum anne. Kulaklarımı tıkamak istiyorum dünyaya. Sen sadece başımı okşa anne. Ben sadece senin yanında mutluyum. Ve hep seninle kalmak istiyorum. Ben sadece senin yanında mutluyum. Ve hep, hep seninle kalmak istiyorum. Anne.